Yaz Koray. Koray yaz.
Tamam mısınız? Tamam. Buyurun hocam, maç değerlendirmesiyle başlayalım.
Evet, bugün özellikle rakibimizin e, ne oynayacağını biliyorduk. E, genelde kendi sahasında e, savunup e, geçiş kollayacağını, maçın bütün bölümü de aslında bu oldu. E, çok büyük tabii ki çok büyük fırsatlar vermedik ama e, gelinen fırsatları da e, iyi bir şekilde kalenin, kalemizin içine attılar. İki tane gol. E, burada rakibin bitiriciliği e, bu anlamda önemliydi. Yakaladıkları fırsatları olumlu bir şekilde kullandılar. E, top bizdeydi. Oyun hızını daha çok yükseltebilirdik. Pas hızını daha çok yükseltebilirdik. Yani ilk yarı başlangıcımız iyiydi aslında, devamında gol yedik. İkinci yarı başlangıcımız çok iyiydi. Devamında tam biz oynarken, biz pozisyona girerken kaptırdığımız topla gol yedik. Bunların devamlarında da bence özellikle maçın sonunda daha iyi bir reaksiyon verebilirdik. Yani hamleler yaptık, oyuncu değişiklikleri, hücumda daha çok çoğaldık ama net pozisyonlar üretemedik. İkinci yarı iki tane penaltı pozisyonu var. Bunlar tabii ki değerlendirilecektir. Ama e, baktığımızda günün sonunda kaybettiğimiz için tabii ki üzüntülüyüz. Hatayspor'u tebrik ediyoruz. E, mücadele ettiler. E, istedikleri oyun e, bu anlamda kendilerini düşündükleri oyun e, maçın içerisinde ortaya çıktı. E, biz de kaybettiğimiz için tabii ki ilk mağlubiyetimiz bu. İlk mağlubiyetimi aldığımız için çok e, üzgünüz. E, daha iyisini yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. Yoğun bir tempodan geçiyoruz. E, tabii ki yorgunluklar e, belli bir yerde e, ortaya da çıktı. Zemin olarak da aslında Süper Lig'de oynadığımız zeminlerin altında e, bir zemin. Belki top oynamak için, belki pas için biraz daha zor bir zemindi. Çimlerin uzun olması, belli bir yerlerde e, pas kalitesinin daha iyi olması gerekirdi. Ama e, genel olarak baktığımızda dediğim gibi daha iyisini yapabilirdik. Rakibimiz kazandı. Tebrik ederek bitirmek istiyorum.
Kadir Bey.
Hocam
Kadir Bey.
Hocam, e, Şampiyonlar Ligi'nde de dört maçı geride bıraktınız. Yoğun maç trafiği bitti ki hatta bazen belki ligde kadro oluştururken bir sonraki maçı düşünerek bile e, takımı belirliyoruz. Hamle. Bu yoğun maç trafiğinde baktığınızda Galatasaray'ın sadece bir maç kaybettiğini görüyoruz. E, normalde sizin e, kendi planlarınızda e, ki düşündüğünüzde total olarak, yani geride kalan beş altı haftayı düşündüğünüzde böyle bir puan kaybı e, gayet doğal olabilir miydi? Sizin kafanızda böyle bir düşünce var mı? O Şampiyonlar Ligi ile çakışan haftalarda puan kaybedebilir ki her Türk takımının başına gelen muhtemel olay budur.
Evet. Hı hı.
Ya tabii ki Şampiyonlar Ligi maçı e, tabii ki daha ağır, daha yorucu e, oluyor. Tempo olarak daha yüksek oluyor. Üç gün sonraya genelde, yani yurt dışında olsak da deplasmanda olsak da genelde üç gün sonraya koyuldu. Cumartesiye koyuldu. Belki bu anlamda pazar günü de bu maçı oynayabilirdik. Önümüzde bir gün vardı. Ee, genel olarak yani Avrupa'da oynayan takımların bazıları dört gün dinleniyor, bazıları üç gün dinleniyor. Biz hep genelde üç gün dinlenerek bu maçlara çıkıyoruz. Deplasmanda olsa. Ee, belki pazar gününe bu maç koyulup biz de bir gün daha ekstradan dinlenebilirdik. Ama onun yanında e, bu periyot içerisinde hedefimiz tabii ki lider olmak, şampiyon olmak. Şampiyonluk yolunda e, hep kazanmak istiyoruz. on maçtır kazanıyorduk. E, bu bölümü hep iyi geçmiştik. E, bu maçı da kazanıp araya girmek istiyorduk ama e, maalesef bu olmadı. E, dediğim gibi yani oyun bizim elimizdeyken e, yaptığımız hatalar bence e, burada rakibimizin de sadece bunu bekliyordu zaten. Yani bizim hata yapmamızı bekleyen bir rakip kendisi aslında e, maçın sonuna doğru iyi de e, savundular. Kendi kalelerinin önüne kadar çekildiler. E, burada biz daha çok üretebilirdik. Hep demin de onu söyledim. Yani e, burada kendimizi de e, üretme anlamında, e, sonlandırma anlamında tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor.
Süleyman Bey.
Hocam şunu sormak istiyorum. Tabii Almanya'da da beraber Bayern Münih maçında bilhassa ikinci yarıda herkes Galatasaray'ın düşmesini beklediği anlarda rakip sahada Bayern Münih'e beş kişiyle baskı yaparak toplar kaptı Galatasaray. Hatta kalecileri topu taşlara atmak zorunda kaldı. Pozisyonlar buldu. Ancak bugünkü maça geldiğimizde futbolcularda biraz fazla mı yorgunluk vardı?
Hı hı.
Artı ikinci sorun da şu. Maçın uzatma dakikalarında Icardi'ye olan bir pozisyon var. Icardi'nin ayağına basılması ki maçtan sonra Icardi maçın hakemine gidiyor ve hakemin ayağına basarak diyor ki böyle basıldı, niye VAR'dan çağrılmadı ya da görmedin. Burada Galatasaray'ın bu mağlubiyetinde hakemin etkisi de var mı sizce?
Ya şöyle tabii ki ben önce kendimiz sorumluyuz. Yani onu net bir şekilde söylememiz gerekiyor. Yani maçı hiçbir şekilde işte hakem penaltıları vermedi. O yüzden kaybettik ki e, bağlamayacağım. Ama e, Barış'ın pozisyonunda da Barış'ın yüzüne e, darbe geliyor. Icardi'nin de ayağına basma var. Yani burada değerlendirilebilirdi. Yani zaten hakem belki görmedi, belki gördü, çağrılmadı da. E, bunun tabii ki yorumunu e, yapılacaktır. E, ben şu anda net bir şey bu konuyla ilgili söylemek istemiyorum ama e, genel olarak baktığımızda yani yani hakem performansına da baktığımızda oyun içerisinde belki benim ona söylediğim sadece yani hem oyunu çok yavaşlattı. Yani genelde Türkiye'deki şey de var. Yani oyunun yavaşlamasına izin verdi. Bir de mesela yani aynı oyuncu altı tane faul yaptı. Ee, kart göstermedi. Yani sadece onları söylemek istedim ben ama diğer pozisyonlar, penaltı pozisyonları hepsi tabii ki değerlendirilecektir. O yüzden yani genel olarak burada ben bu mağlubiyet e, hatalardan dolayı oldu demek istemiyorum. Çünkü e, biz daha iyi olmamız gerekirdi, daha iyisini yapmamız gerekirdi. E, önce kendimi e, sorgulayacağım ama tabii ki yani bu tür pozisyonlar, yani penaltı pozisyonları, net penaltı pozisyonları da e, maçı çevrilebilecek pozisyonlar. E, bunlarla birlikte maç da çevrilebilirdi ama dediğim gibi e, verilmedi. Bundan sonra çok fazla da e, konuşmayacağım bu konuyla ilgili.
Mehmet Bey.
Mehmet Özcan, Sabah Gazetesi. Hocam geçmiş olsun. Ligin son maçı. Kasım ayının ortasına geldik. Kafanızdaki puan olarak hem lig hem Şampiyonlar Ligi'ndeki pozisyon hedefinizden sapma var mı ya da durum iyi mi? Artı transferlerinizden yüzde kaçından şu an istediğiniz yeri alabiliyorsunuz?
Evet, ya tabii şu anda ligde lideriz. E, lider olmak, bu puanla buraya girmek e, önemli. E, o yüzden istediğimiz yerdeyiz aslında. Hedefimiz buydu. Ama bu maçı da kazanarak araya girmek istiyorduk. Puan farkını açma şansımız vardı. Bunu yapmak istiyorduk ama e, bunu başaramadık. Şampiyonlar Ligi'nde de aynı şekilde e, yani dört puanla son iki maça girdik. E, hem kendi sahamızda oynayacağımız hem deplasmanda oynayacağımız iki tane maç var. E, burada da kazanıp gruptan çıkma şansımız devam ediyor. O yüzden e, iki tarafta da bence emin adımlarla yürüyoruz. Tabii ki bu tür kazalar olacak. Çünkü e, çok da yoğun bir maç içinden geçiyoruz. Yani oyuncularımızın sakatlıkları var, yorgunlukları oluyor, farklı şeyler oluyor. Burada da bu tür sonuçlar tabii ki olacak ama önemli olan buradan tekrar bizim kazanarak geri dönmemiz. Yani takımıma bu anlamda güveniyorum. Bir milli takım arası bize iyi gelecek diye düşünüyorum ama yine milli takıma gidecek oyuncular var. Belki onlar tam anlamıyla dinlenemeyecek ama biz genel olarak yani milli takıma gitmeyen oyuncular en azından bir dinlenme süresi olacak. Ondan sonra tekrar daha fresh bir şekilde başlayacaklarını düşünüyorum.
Başka soru yoksa eğer teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar,